Ben çekiyorum ha fotoğrafları ama.
Hepsi çıkmış doğru. Hava biraz ısındı ya.
Bir iki güzel kare bas ya. Samet Hoca nerede lan? Umut?
Evet, mükemmele yakın oyun. Oyuncularımı kutluyorum. Gerçekten her şeyi doğru yaptılar. İyi savundular, iyi hızlı hücuma çıktılar. Güzel goller attılar. Zaten bunu yaparak bir şey avantaj yakalamak istiyorduk. 3-0 olunca ikili avarajda da öne geçtik. Zaten biliyorsunuz 6 takımla oynadık biz. Bizim grubumuzun içindeki 7 takımın 6'sıyla oynadık. Biri biziz. 5 ile oynayınca hepsini kazandık. Hepsiyle ikili avarajı öne geçtik. Şimdi tabii önümüzde bir Tuzla maçı var. Ona organize oluyoruz. Şimdi başlıyoruz bugün çalışmaya. Arkadaşlarımızın isteği, coşkusu devam ederse o maçta da böyle iyi futbol ve 3 puanla döneriz diye düşünüyorum.
Şimdi bu değişim 8 maçta nasıl oldu?
Evet, fena olmadı <laughs> diyelim. Bunu sonra anlatacağım ben bunları.
Peki.
Yani bazı şeyler var tabii. Oyuncularımızla aramızda diyaloglar var. Teker teker var. Blok halinde var. Takım halinde var. Yaptığımız bir sürü çalışma var. Bunları hem mental anlamda hem fiziksel anlamda çok farklı yerlere getirmek için çok şeyler yaptık. İnşallah şampiyon olduğumuzda ben bunların hepsini size anlatacağım. Ama oyuncularımın şu andaki performansından, düşüncelerinden ve oyuna konsantre olmalarından çok memnunum, mutluyum. Özellikle de işte buna susamış bir Adana şehri var biliyorsunuz. Onların duygularını böyle yansıtır görünce daha da mutluluğum artıyor benim. Oyuncularımın da artıyor. Biz işte demin de söylediğim gibi Tuzla maçına bakacağız.
Ya öncelikle biz artık her maça mesela Eskişehir'le nasıl oynuyorsak artık Giresun'la da öyle oynadık. Bir sistemi oturttuk Samet Hoca geldikten sonra. Takım aynı takım ama bazı pürüzler vardı. Samet Hoca geldikten sonra bu pürüzler ortadan kalktı. Çünkü futbolcular aynı, ortam aynı, takım aynı. Ama bu pürüzleri ortadan kaldıran tecrübeli bir hocamız var. O oldu sadece. Biz artık bu ligin nasıl oynanması gerektiği gibi oynuyoruz. Biz bu artık yani sadece ataktan ibaret olmadığını biliyoruz. Yemeden atılması gerektiğini biliyoruz. Biz Giresun maçına da öyle çıktığımız için böyle bir performans ortaya koyduk. Artık bizim için takım seçme gibi bir lüksümüz yok. Tuzla maçıyla alakalı şöyle diyebilirim. Bizim artık ayağımızın daha sağlam yere basması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü biz bir şey kazanmadık, bir şey de kaybetmedik. Son 3 maçımız ve bu periyodun ilk maçı Tuzla maçı. Biz çok iyi hazırlanıyoruz ve hiçbir maç ayırt etmeksizin bu maçı da aynı şekilde hazırlanıyoruz. İnşallah aynı disiplinle, aynı performansla bu maçı da alacağımızı inanıyorum.
Oğuz abi unuttum bak, şey aklıma gelmedi.
Kayıtta mısın kardeş?
Ulan ben de gittim gelmeyeceğim.